Evet, Muhabbet Kuşları Dünyası kanalımdan sizlere böyle bir kısa video atayım dedim. Gördüğünüz bunlar yabani güvercinler, yani yaboz dediğimiz güvercinler. Normalde dükkanın kapısında yem veriyordum. Şimdi gördüğünüz gibi biri gitti. Artık yemin yerini öğrenmişler. Gelip kendileri yiyorlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada ücretsiz yem dağıtıyorum bu hayvanlara. Bunlar da yemin yerini öğrenmiş. Daha dağıtmama gerek yok. Acıkan geliyor, buradan yiyor. Evet, Muhabbet Kuşları Dünyası kanalımdan sizlere böyle bir kısa video atayım dedim. Gördüğünüz bunlar yabani güvercinler, yani yaboz dediğimiz güvercinler. Normalde dükkanın kapısında yem veriyordum. Şimdi gördüğünüz gibi biri gitti. Artık yemin yerini öğrenmişler. Gelip kendileri yiyorlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada ücresiz yem